Büyük Birlik Partisi Kocaeli İl Başkanı Metehan Küpçü, Ankara'da Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'yi makamında ziyaret etti. Gerçekleştirilen görüşmede Kocaeli teşkilatlarının mevcut durumu ve gelecek planlamalarına ilişkin kapsamlı bir değerlendirme yapıldı. Ziyaretin ardından sosyal medya hesabından açıklamada bulunan Küpçü, "Genel Başkanımızı ziyaret ederek Kocaeli teşkilatlarımızla ilgili kapsamlı bir bilgilendirme gerçekleştirdik. Yol haritamıza dair ufkumuzu genişletecek kıymetli değerlendirmelerde bulunan liderimize gönülden teşekkür ediyorum. Rabbim kendisini başımızdan eksik etmesin. Sağlık, sıhhat ve afiyetler nasip etsin" ifadelerini kullandı. Ayrıca Küpçü, Genel Başkan Mustafa Destici'nin Kocaelili hemşerilere selamlarını ilettiğini belirtti. Buluşmanın hem teşkilat içi istişare sürecine katkı sunduğu hem de önümüzdeki döneme dair stratejik adımların netleşmesi açısından verimli geçtiği kaydedildi.